Merhaba sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen, ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. İki kişinin enerjisi olacak. Üst taraf siz, alt taraf karşınızdaki kişi. Bunlar partner ya da partner adayınızla ilişkiniz genel gidişat olabileceği gibi o dönem ilişkiyi ilgilendiren belli bir konuya karşılıklı bakış açınız, etkilenme biçiminiz de olabilir. Terazi burcu aşk. Terazi burcu aşk. Terazi burcu aşk. Enteresan. Şimdi bu arada yeni gelen arkadaşlar için duyuru yapayım. Deste seçmeli açılımlarla ilgilenirseniz Ruh Eşim Tarot adlı kanalımında aşağıda linkini veriyor olacağım arkadaşlar. Açıklama kısmında sadece bu açılımı yapmayacağım. Bu açılım biraz daha genişini yapıyorum orada ama onun yanı sıra 4-5 başlığım daha var değişik ve dönüşümlü olarak. O açılımlarla da ilgilenirseniz ya da birçoğuyla ilgilenirseniz gerçekten de gelmek isteyen arkadaşları beklerim. Ama lütfen gerçekten de gelmek isteyen ve dinlemek isteyen arkadaşlarımız gelsinler. Sizden tek ricam o yönde olacak. Yoksa tabii ki kimse zorunlu değil. Sadece duyurusunu yapmak istedim. Hatta dediğim gibi gerçekten ilgilenenlerin gelmesi benim için çok daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar Değnek Kraliçesi kartı ilk kartınız. Tutkularınız doğrultusunda hareket etmek yönünde sanki bir takım korkularınız ve endişeleriniz var. İçinizde çok büyük bir tutku var karşı tarafla ilgili. Fakat bunlara kulak vererek biraz burnunuzun dikine giderek hata yapmaktan korkuyor olabilirsiniz. Yani ya beni bu tutkular yanlış yere yönlendirirse, ya aklı başında hareket etmiyorsam, ya sadece hissettiğim çekim gücüyle hareket ediyorsam şeklinde bir takım endişeleriniz ve korkularınız olabilir. Aynı zamanda karşı tarafa duyduğunuz çekim gücü de sizi biraz korkutuyor, biraz cüretkar geliyor olabilir arkadaşlar. Karşı tarafa baktığımız zaman onda da değnek kralı var. İkiniz de birbirinize karşı çok büyük bir tutku hissediyorsunuz. Ama ikiniz de bu tutkudan, bu tutkuyla hareket etmekten bir ruh eşi bağlantısı var. Bu tutkuyla hareket etmekten korkuyor gibi gözüküyorsunuz sevgili terazi burçları. Dediğim gibi bir ruh eşi bağlantısı var. İkinci kartınızda arkadaşlar savaş arabası kartı var. Bakın aslında bütün korkuların, bütün zorlukların, ilişkiyi olumsuz etkilediğini düşündüğünüz bütün engellerin üstüne aslında korkusuzca gidebilmek ve bunlarla birlikte pozitif ve olumlu sonuca, hedefe varabilmek gibi umut ve istek içerisinde gözüküyorsunuz. Sizin içinizde çok büyük bir enerji var. Bu ilişkiyle ilgili bir an önce aslında bazı şeyleri harekete geçirip korkuların ve engellerin üzerine giderek bunları alt etmek istiyorsunuz umudunuzda. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman diyor ki terazi burcunda çok büyük bir evet tutku var aramızda, öyle bir bağlantı olduğunu ben de farkındayım. Ama ben daha geleneksel, tırnak içerisinde daha ayakları yere sağlam basan, daha hayattaki ve bu ilişki içerisindeki belki de hatalardan ders çıkarılmış, daha yine tırnak içerisinde anam babam usulü, anlatabiliyor muyum? Bu tarz emin adımlarla, geleneksel enerjilerle, tabii ki arkadaşlar bakın geleneksel enerjiden kastım şu. İlla hani işte imam nikah vesaire o değil. Yani geleneksel enerjiden kasıt şu. Daha böyle tutkuları hareket etmek istemeyip temkinli hareket eden insan manasına da geliyor burada. O yüzden dediğim gibi hatalardan ders çıkarıp, ki ikinizinki de büyük arkana bu arada. Bakın burada da bir şey var. Bir ruh eşi bağlantısını görüyoruz. İkinizde de büyük arkana var. Umutlar ve isteklerde. Ama siz diyorsunuz ki keşke şu korkuların üzerine gidip bir an önce hareket etsek diyorsunuz. Ama o diyor ki daha geleneksel ilerlemeliyiz. Daha öğrenerek, hatalardan ders çıkararak ilerlemeliyiz diyor sevgili terazi burçları. Sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiren merkez enerjide bakın burada da ikinizde de yine kupa enerjisi var ve güzel kupalar, olumlu manada kupalar var. Sizde kupa şövalyesi, onda kupa ikilisi. Siz özellikle bir takım romantik şeyleri duymaya, hatta kimileriniz de bunları dile getirmeye çok fazlasıyla odaklanmışsınız. Yani benim bu ilişkiyle ilgili kafamdaki bazı şeyleri giderebilmem açısından karşımdakinin bana romantik durumlarını, hissiyatını aktarması lazım. Aramızda böyle bir konuşmaya ihtiyaç var şeklinde enerjinizi şu anda oraya odaklamışsınız. Bir özür beklentiniz olabilir, bir çıkma teklifi beklentiniz olabilir gibi gibi.
Karşınızdaki kişide de bakın ruh eşi bağlantısı olan kupa ikilisi kartı var sevgili terazi burçları. Çok derin bir bağ hissediyor, kuvvetli bir bağ hissediyor karşınızdaki kişi ve ruhlarınızın bir olmasıyla birlikte aynı zamanda tabii ki hayatlarınızın da bir olmasını istiyor. Fakat ki aynı zamanda ruh eşinin şöyle bir durumu vardır biliyorsunuz, karmik dersler sınavlardır, üstesinden gelmemiz gereken. Burada ne demiştim? Hatalardan ders alınmasını umut ediyor ve istiyor. Ya da işte iyi sindirerek, düşünerek hareket etmeyi istiyor demiştim. İşte bu ruh eşi bağlantısı evet var, derin bir bağ var ama aynı zamanda da karmik sonuçları ya da yan etkileri olduğunda tabii ki düşünüyor olabilir. Enerjisi şu anda bu ruh eşi bağlantısı üzerinde karşınızdaki kişinin. Karşı tarafa baktığınızda ne görüyorsunuz kısmı gerçeklik payı olmakla birlikte, olabilmekle birlikte daha çok birbirinizle ilgili olan algılarınız ve gözlemlerinizdir. Siz karşı tarafa baktığınızda kılıç yaveri görüyorsunuz. Yani özellikle sizinle ilgili bilgi toplamaya çalıştığını düşünüyor ve gözlemliyor olabilirsiniz kendinizce. Dolaylı yollardan özellikle bunu yapmaya çalıştığını, sosyal medyanıza bir şekilde stokladığını, işte bir resminizi beğendiğini vesaire her neyse ya da ortak tanıdığınız arkadaşlarınızdan ya terazi burcu bu konuyla ilgili ne düşünüyor acaba şeklinde ağızlarını yokladığını, bir şekilde sizinle ilgili bu bilgi ihtiyacını ve belki de bu bilgi ihtiyacının sebep olduğu kıskançlık durumunda gidermeye çalışan bir enerji içerisinde olduğunu gözlemliyor olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi size baktığında kılıç altılısı görüyor. Ondan uzaklaştığınızı düşünüyor ve gözlemliyor olabilir. Bir kısmını zaten mecburen ayrı şehirlerde yaşamak, uzak mesafe ilişkisi yaşamak evet durumunda kalıyor olabilirsiniz. Ama büyük bir çoğunluğunuz için ilişkin yani mesafe koyulduğunu, belki başlamadan uzaklaştığınız ya da ilişkinin yaşanan ilişki içerisinde dediğim gibi uzaklaştığınızı, ayrıldığınızı ya da mesafe koyduğunuzu düşünüyor ve gözlemliyor olabilir. Karşı taraftan beklentiniz kılıç üçlüsü. Ben buna bir kart seçmek istiyorum. Bu arada partnerinizin beklentisine çıkan aşıklar kartına odaklanmıştım o sırada arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünüyorum. Büyük bir kısmınız, kart çekmeden önce söyleyeyim. Aşka dair tercih yapmakla ilgili bir takım kalp kırıklıklarınız olabilir. Tamam mı? Ve bu kalp kırıklığının karşı taraf tarafından giderilmesini istiyor olabilirsiniz. Bir tarafınız karşı tarafın sanki üçüncü bir kişi varmış gibi kıskandırarak kalbini kırmaya da çalışıyor olabilir arkadaşlar. Hemen bakalım.
Tek mi? Hayır değil. Bu arada şu anda karıştırırken de kılıç üçlüsü kaldı destenin altında. Bunların tesadüf olmadığını düşünüyorum. Kupası. Bakın diyorsunuz ki bir kalp kırıklığı ben yaşadım. Bununla ilgili benim romantik bir teklife ihtiyacım var. Romantik bir başlangıca sebep olacak şekilde diyorsunuz. Sevgili terazi burçları, böyle bir beklentiniz var karşı taraftan bu kılıç üçlüsünü giderecek şekilde. Karşı tarafın sizden beklentisi ise zaten aşkı yaşamak, sevgiyi yaşamak. Özellikle bu, ben dedim ya küçük bir kısmınız üçüncü bir kişi varmış gibi onu kıskandırmaya çalışabilir demiştim hatırlarsanız. Özellikle böyle bir üçüncü kişinin de varlığını hissediyorsa da bununla ilgili tabii ki kendisinden yana tercih yapmanız konusunda bir beklentisi olabilir arkadaşlar. Şimdi burada üçüncü kişiyle hani onu kıskandırmaya çalışmaktan kasıt şu da olabilir. Kiminiz örnek veriyorum seni dinlemeyeceğim, ailemi dinleyeceğim. Seni dinlemeyeceğim, arkadaşlarımı dinleyeceğim şeklinde de karşı tarafı incitmeye çalışıyor olabilir. İster istemez kendisi incindiği için. O yüzden de hani o da diyordur ki ailen değil beni seç. İşte çevrendeki partner adayları değil beni seç. Arkadaşlarım değil beni seç şeklinde bir beklentisi olabilir sizden. Ama dediğim gibi bu küçük bir kısmınız için. Büyük bir kısmınızın beklentisi ondan bu kalp kırıklığını giderecek romantik bir başlangıç yaptırması. Onun da zaten kendi aşka dair aşkla ilgili ve kendisini seçecek şekilde bir tercih yapmanız. Önümüzdeki günlerde olabilecekler için 3 tane kart seçiyorum. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve partner için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok psikolojiler, düşünceler üzerinden ilerler. Son ve üçüncü kartımız ise artık birebir ortada yaşanan, eyleme dökülen gerçekliktir. Sizin tarafınızda değnek beşlisi var arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bu ilişkiyle ilgili kafanızda bir sürü fikir çatışabilir. Bakın bunlar kafanızdaki fikirler olarak düşünün. Bu da mahzun mahzun bakan siz olarak düşünün. Yani ben bu düşüncelerle ne yapacağım, ne karar vereceğim, hangi yöne gideceğim şeklinde bütün fikirler cazip gelebilir ya da bütün fikirler aynı anda cazip olmayan bir şekilde gözünüze gelebilir. Bu tarz bir fikir çatışması gözüküyor kafanızda. Karşı tarafa baktığımızda kılıç yedilisi var. Buna bir kart seçmek istiyorum.
Karşı taraf özellikle bir süre daha arkadaşlar, hani onu gözlemlediğinizde kılıç yaveri var demiştim ya, aynı böyle yani istemiyorum ama yani sanki senin terazi burcuyla barışmaya niyetim yok, çıkmaya niyetim yok ya da adım atmaya niyetim yok, duygularım yok gibi davranıp bunları aslında bunlar sizinle ilgili ya da işte yine aynı şekilde burada da sizin yaptığınız gözlem gibi dolaylı yollardan sizinle ilgili bilgi toplamaya çalışmak, ne yapıyorsunuz, neler ediyorsunuz, şu anda hangi noktadasınız gibi böyle bir bilgi toplamaya çalışmak gibi bir enerji içerisinde olacak gibi gözüküyor. Son ve üçüncü eyleme dökülen kartımız ise ikinizdeki de olumsuz kartlara rağmen arkadaşlar bir kupa yaveri kartı var. Belki siz böyle bir süreçten geçeceksiniz. O da aynı zamanda böyle bir süreçten geçecek. Hepsi ikisinin ortalaması olarak belki bu süreçler yaşandıktan sonra özellikle bir kupa yaveri, yani romantik bir teklif, romantik bir iletişim durumu söz konusu olabilir gibi gözüküyor. En nihai olarak eyleme dökülen gerçeklikte sevgili terazi burçları. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.